Nereye geldin sen Ceyda?
Baba geldi.
Evet arkadaşlar, Ceyda şimdi babasının arabasını yıkamaya geldik. Araba yıkamaya geldik.
Merhaba.
<laughs> Şimdi arabayı yıkayacak Ceyda.
Ama yani
Ceyda kapıyı kapat. Kapatmadın kapıyı. Kapat anneciğim.
Burada düşürdü.
Hey, düşüyor muydun? Kapat anne.
Bak böyle bak.
Hoppa.
Böyle.
Evet. Ay yavaş. <laughs> Şimdi başlıyoruz. Ne yapacaksın Ceyda?
Ben
<laughs>
çok oldum.
Ceyda.
Fırça.
Ben fırça yapacağım.
Gel bakalım şimdi.
Fırçalayacaksın değil mi arabayı?
Fırça.
Tabii.
Tamam.
Ben fırça böyle yapacağım.
Ceyda jetonu atar mısın yerine? Gel buraya bak bak.
Gel gel, korkma korkma. <laughs> Nereye kaçıyorsun?
Bunu buraya at bunu.
Oo Ceyda. Hadi gel. Sen yıkamayacak mısın? Oo, köpüklendi araba şimdi. Çok güzel. Ceyda şimdi yıkayacak ama şu an babası köpük yapıyor. <laughs> Korktu birazcık Ceyda. Ceyda gelsene. <laughs>
Baba sen de ne yaptın kay gibi?
Tut kız.
Evet kay gibi.
Ceyda ne güzel oldu değil mi? Kar gibi.
Oh babacığım.
Aa, fırçalıyor şimdi babası.
Ne yapıyorsun baba?
Ceyda sen de fırçala.
Baba.
Yavaş kayma sakın, ayağın kayıyor mu? Hadi fırçala.
Hadi arabayı sil arabaya ha.
Arabayı.
Ha?
Hadi hızlı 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 hızlı. Oo, aferin sana.
Olmuyor.
Tamam ver. Gel beraber yapalım. Tut.
Hadi beraber beraber.
Tut. Tut bakalım.
Oo, çok güzel ya. Foşur foşur yıkıyor Ceyda.
Baba.
Foşur foşur yıkıyor. Aferin Ceyda'ya.
Tamam. Ver bakalım şimdi.
Babasıyla beraber şimdi.
Bekle baba bekle.
Tamam. Bir saniye ver, bir saniye ver, vereceğim yine sana.
Hı. Hadi ver babaya, yukarıyı yapsın, üstünü yapsın
Sana bir daha vereceğim.
Çok güzel.
baba. Evet. Üstünü yapsın, sen yanlarını sen yaparsın, tamam mı?
Ha.
Kapılarını.
Tamam.
Hadi.
Allah sizi.
Ayak izi mi oluyor? Aa.
Evet.
Hadi bas bakayım suya. Bir daha yap.
Sen de yapsana.
Ben de yapacağım. Sen bir yap. Bakayım ayak izine. Aa. <laughs> Yol gibi oldu Ceyda, uzun.
Evet sen de yap.
Tamam ben de yapacağım. Şimdi sıra bende.
Sen buradan da fayda buradan yapsın.
Ha, buradan bas.
Ay sen buradan bas.
Tamam. Baban şu an arabayı yıkıyor.
Anne bak.
Biz de burada oynuyoruz. <laughs> Ceyda.
Ben hala çektim.
Ne oluyor?
Hello.
<laughs> Halay mı çekiyorsun?
Wow.
Oo, ayak izin çok güzel. Ah, şimdi araba yıkanıyor.
Biliyor.
Oo, temizleniyor şu an. Ay çok güzel. Sen de tutmak ister misin?
Hayır.
Neden?
Hayır.
Korkuyor musun? Korkma. Bak ne güzel oldu. Tertemiz. Aa. Aa, nerede? Uuu, ayak izlerine bak Ceyda'nın arkadaşlar. Vay canına. <laughs> Hadi gel. Babaya yardım etmeyecek misin sen?
Hayır.
Neden?
Aa, Ceyda baban ıslattı seni. <laughs> Ne yaptın babası Ceyda'ya? Ne yaptı baban? Ah! Ah! Babası yapma. Aa! <laughs> Tamam tamam gel yapmayacak gel. Gel yapmayacak. Ne oldu? Islattı bizi değil mi baban ya?
Evet.
Biz de ona ne yapalım?
Geliyor.
Ah geliyor mu? <laughs> Bak baban nasıl gülüyor ya. Bizi ıslattı ya. Dur dur bizi ıslattı. Hayır babası yapma yapma babası yapma. Baba arabayı yıkıyor ya.
Evet.
Biz köpük yapalım mı ona?
Hayır.
Arabayı köpük yapalım mı?
Hayır.
Bak şurada kova var ya. Araba temizlendi, bir pisletelim mi arabayı?
Hayır, evet.
Hadi gel. Gel yavaşça gidelim, yavaşça yaklaşalım gel.
Hayır. Benim için öyle.
Ha bitsin ondan sonra mı? Araba temizlensin ondan sonra tamam mı?
Tamam.
Oo. Babaya kışkırtma yapacağız. Arabayı pisleteceğiz.
Babam gitti.
Tekrardan köpük yapacağız.
Babam gitti.
Tamam hadi gel. Aa, araba bitti yıkanması.
Hadi kızım gel.
Hadi gidiyormuşuz Ceyda. Gel gidiyoruz.
Ben
Gel korkma. Ay, babası sen su döktün hep korktu. Ha baba gidiyor bizi almadan Ceyda. Ceyda baban gidiyor. Gel. Eyvah kışkırtma da yapamadık.
Ya.
Ah, baban gidiyor Ceyda.
Gidiyor babam ya. Ya baba.
Gitme de.
Baba gitme.
Hayır koş.
Hayır.
Koş. <laughs>
Baba.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz.
Benim yattı.
Biz arabayı yıkadık gidiyoruz ama kışkırtma yapamadık babaya ya. O bize su döktü ama. Hadi atla Ceyda arabaya.
Gelmeyeceğim.
Ayağım da kayıyor ya. Yavaş yavaş gidiyorum. Hadi gel.
Ben gelmeyeceğim.
Hadi.
Ben buraya geleceğim.
<laughs> Tamam hadi oraya. Hadi sen öne otur şimdi. Atla. Çabuk. Kapat kapıyı. Çek ayağını kapatayım kapıyı. Hadi hop. Tamam.